Herkese tekrardan selamlar. Bugün yorumlarda birisi asgari ücrete sistem toplayabilir miyiz yazmıştım. Ben de bu istek üzerine bu videoyu çekiyorum. Evet, yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. O yorumlara göre de video çekiyorum genel olarak. O yüzden istediğiniz içerikler varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bugün dediğim gibi asgari ücrete bir sistem toplayacağız. Fakat biraz aşıyor. 23 küsür bin liraya bir sistem toplayacağız. Yani sistemi böyle alırsanız, ikinci el ve sıfır parçalarla birlikte alırsanız 23 bin lira civarına gelecektir. İşlemci olarak Ryzen 5 7500F kullandım ben direkt. 4000 lira bir fiyatı var ikinci el olarak. Sıfır olarak da almaya kalkarsanız 5500 ile 6000 lira arası değişken fiyatının olduğunu söyleyebilirim. Bu fiyata 7500F kullanmak çok iyi. Çünkü 30-35 bin liralık hazır sistemlerde bile 7500F işlemci kullanılıyor. Ve evet, bugün 23 bin liraya DDR5 bir sistem toplayacağız. 7500F DDR5'i desteklediği için. Yani ciddi anlamda ileriye dönüklülük açısından güzel bir sistem toplayacağız. İşlemcimize baktığımız zaman 6 çekirdek 12 thread ile birlikte geliyor işlemcimiz. 3.7 GHz base clock'u var. 5 GHz'e kadar işlemcimiz çıkabiliyor. 5 nanometrede bir üretim mimarisi var. Cinebench R23 Multicore'da da 14.000'e yakın bir skor aldığını söyleyebilirim. Dolayısıyla ağır işlemci gereksinimi, yani yüksek işlemci gereksinimi olan uygulamaları da çok rahat bir şekilde kaldırabilecek bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Sadece oyun için değil, video kurgu gibi, render gibi, Photoshop gibi uygulamalarda da iyi bir performans gösterecektir arkadaşlar. Yanına bir de soğutucu almamız lazım. Ben burada direkt stok soğutucuyu tercih ettim. 300 liralık bir fiyatı var. Buna arkadaş 0 yazmış. Bunların linki açıklamalar kısmında olacak bu arada. Herhangi bir şekilde reklam yok bu arada bu videoda. Ben bulduğum bileşenleri gösteriyorum sadece. Bir de fan ihtiyacımız olacağı için 300 lira gibi bir fiyata AMD'nin bu stok fanını kullanabilirsiniz. Anakart tarafında da Gigabyte'ın B650M S2H anakartını kullanmak istedim. A620 kullanmadım çünkü B serisi alınca hafif bir overclock bile yapabilme imkanınız oluyor işlemcinize. Aynı şekilde 65 Watt TDP'nin üstüne çıkan işlemcilere de bu anakarta takabiliyorsunuz. A620 bir chipset alsanız, yani A620 bir anakart alsanız 65 Watt'ın üstü işlemcileri taktığınızda tam performansta kullanamıyorsunuz. Zaten AMD de buna garanti vermiyor. O yüzden 7500F ile birlikte B650 almak daha mantıklı. 7500F yanlış hatırlamıyorsam 65 Watt bir TDP'ye sahip. İsterseniz A620 alıp da tam performansta kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben gene ileriye dönüklülük açısından B650 bir anakart kullandım. Anakart alırken ben olsam 0 alırdım. O yüzden 0 öneriyorum size. Burada gördüğünüz en ucuz siteden alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir anakarttır. Bir tane M.2 SSD slotu bulunur. DDR5 bir anakarttır. Çift RAM slotu var. 96 GB'a kadar takabiliyorsunuz diye biliyorum. 6400 MHz'e kadar da RAM'lerin hepsini destekliyor. Giriş seviyesi B650'lerden bir tanesi. Biraz daha paranız varsa çift M.2 SSD slotlu B650 modellere de bakabilirsiniz. Ama hani bütçe olarak çok sınırlı olduğumuz için ben bunu kullanmayı seçtim.
Ve sistemin en önemli parçasına geldik. Ekran kartı. Ekran kartı olarak Intel'in B580'ini kullandım. Gene maalesef ikinci el kullandım. Sıfır olarak bu fiyatların üstünde bulabiliyorsunuz çünkü. Kendisi RTX 4060'tan ve RS 7600 ekran kartından çok daha iyidir arkadaşlar. O yüzden Intel kullandım. Bu fiyata baktığınız zaman ikinci el RTX 4060 da bulabiliyorsunuz. Fakat 4060 alacağınıza B580 almanız daha mantıklı. Çünkü çok daha iyi bir oyun performansı vaat ediyor 4060'a göre. Aynı şekilde RS 7600'e göre de daha iyi bir oyun performansı vaat ediyor. Gene bunda da Nvidia'daki DLSS'in karşılığı Intel'de XSS var arkadaşlar. O teknolojiyi oyunlarda açabilirsiniz. Onun haricinde birkaç tane ufak tefek driver sorunu yaşayabilirsiniz. Çünkü Intel ekran kartı pazarına çok yeni gibi girmiş bir firma. Nvidia veya AMD kadar köklü bir firma değil. Ama tekrardan diyorum, 4060'tan ve RS 7600'den çok daha güçlü bir ekran kartı. Ekran kartı alırken Furmark testi isteyin ikinci el alacağınız için sıcaklık değerlerini görmek açısından. Satıcıdan bunu muhakkak isteyin. Buradaki fiyat bu arada bence muazzam. Asgari ücrete 1440p bile oyunları oynatabilecek bir sistem topluyoruz. Dediğim gibi bu ekran kartı 1440p, yani 2K'da bile gerçekten iyi bir performans gösterecektir. Ha tabii ki 1080p monitör mü alayım, 1440p monitör mü alayım bunun yanına size kalmış. Elinizde 1080p varsa 1080p'de bile darboğaz yapmayacak bir sistem olduğunu söyleyebilirim. 1440p'de hiç yapmaz. Hani 1080p'de belki bazı oyunlarda 7500F ile darboğaz yapabilir ama 1440p'de hayatta yapmaz. Belki ilerleyen dönemlerde çözünürlüğü 1080p'ye düşürmek zorunda kalabilirsiniz. Monitör alırken bunu iyi düşünün. FPS testi olarak da ben son çıkan Assassin's Creed Shadows'un oyun performansını buraya koyarım merak edenler için. Onun haricinde gayet güzel bir kart. Video kurgu edit render tarafında da bir Nvidia kadar desteği olmamasına rağmen işi götürür. Hani bu uygulamaları rahatlıkla çalıştırır. Adobe uygulamalarında falan rahatlıkla çalışırsınız. Ki zaten bu videoyu izleyenlerin %95'i böyle bir sistemi oyun için toplayacağı için çok o taraflara değinmiyorum bu videoda farkındaysanız. CS, Valorant oynayacaksanız da zaten ömürlük bir kullanım sunacağını söyleyebilirim. 200 FPS üzeri alırsınız zaten bu oyunlarda bu ekran kartıyla birlikte. SSD tarafına gelelim. SSD tarafında da Crucial'ın P3 M2 SSD'sini kullandım arkadaşlar. Kendisi PCI Express 3.0 desteğine sahip, yani Gen 3 bir SSD. Anakartımız Gen 4 SSD'leri bile destekliyor. Fakat Gen 4 SSD'lerin fiyatları çok pahalı olduğu için ben Gen 3 SSD aldım. Arada ne fark var derseniz arada hız farkı var arkadaşlar. Başka bir fark yok. Fakat bunun da hızı sizi gayet tatmin edecektir. Burada zaten yazmışlar 3500 okuma, 3000 MB'da yazma hızları sunuyor.
SSD'yi aldıktan sonra Crystal Disk Mark'tan da hız testini falan yapabilirsiniz isterseniz. Her neyse, ben 1 TB'lık model seçtim ve 0 seçtim. Yani kullanılmış SSD alma taraftarı kesinlikle değilim. Çünkü kullanılmış SSD'de belli bir miktar veri yazılmış o SSD'ye. O SSD belli bir miktar yıpranmış. Yani SSD alırken sıfır alın. Zaten o kadar pahalı bir bileşen de değil. Gen 4 portuna Gen 3 SSD takabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sıkıntı çıkarmaz. Merak etmeyin. 1 TB olmasına da özen gösterdim. Hani 512 GB alsak daha ucuza elbette bulabilirdik. Fakat 512 GB hiçbir şey yetmeyecektir arkadaşlar. Hatta benim eski videolarımda şöyle bir şey diyordum ben. Yetmediği yerde hard disk alırsınız, oyunları falan ona kurarsınız diyordum. Arkadaşlar, oyunlar SSD'yi artık yavaş yavaş zorunlu hale getirmeye başladı. O yüzden hard disk yerine M.2 SSD'yi alacak paranız da yoksa SATA 3 SSD'de alabilirsiniz ama sistemde muhakkak bir tane M.2 SSD bulunsun. En hızlı depolama ürünü şu anlık o çünkü. Dediğim gibi 1 TB'lık kullanmanız mantıklı olur. İleride upgrade edecekseniz de SATA 3 SSD almanız lazım. Çünkü bir tane daha M.2 SSD slotu yok anakartta. Sadece tek bir M.2 SSD slotu var. Bunu da belirtmiş olayım. RAM tarafında da Patriot'un RAM'ini kullandık. DDR5 16 GB 5600 MHz hızına sahip DDR5 RAM'leri kullandık. Gecikme değeri olarak da 36 nanosaniye bir gecikme değeri var. Yani CL değeri 36. Çift kanal tek kanal mevzusuna takılacaksanız 2x8'de alabilirsiniz. Özellikle CS, Valorant gibi rekabetçi oyunlar oynuyorsanız evet, çift kanal sizler için önemli. Çünkü FPS'i ciddi anlamda arttıran bir etmen çift kanal. Eğer rekabetçi oyun oynuyorum diyorsanız 8x2 faktöründe de konfigüre edebilirsiniz RAM'i. Onun haricinde ben tek 16 almanız taraftarıyım. Çünkü 16 GB RAM yavaş yavaş oyunlarda da aşılmaya başlandı. İlerleyen dönemlerde yükseltme yapacağınız zaman bir tane boş RAM slotu oluyor. Ona da bir tane 16 taktığınız zaman 32 GB oluyor. Başlangıçta 2x8 şeklinde alırsanız o 2x8 modülünü satmanız lazım 32 GB RAM almanız için. O yüzden bana kalırsa başlangıçta 16 GB tek kanal RAM şeklinde kullanın. Öteki ay biraz paranız olunca ki gördüğünüz gibi aynısından bir tane daha alacağınız. O kadar da pahalı bir bileşen değil diğer bileşenler oranla. Öteki ay aynısından bir tane daha alıp çift kanal 32 GB RAM şeklinde kullanmanız daha mantıklı olacak. Zaten sistemin en ucuz parçalarından biri arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve son bileşene geldik. Kasayla güç kaynağını beraber aldım. Bu videoda içime sinmeyen tek parça aslında bu. İkinci elde kasa ve güç kaynaklarını daha uygun bir fiyata bulabilirsiniz. Bu arada kasa almanıza da gerek yok. Uzay montaj şeklinde de kullanabilirsiniz. 600 wattlık bir güç kaynağı Bitfenix'in ve Bitfenix'in kasasıyla birlikte geliyor. Sisteme 550 watt bir güç kaynağı bile rahatlıkla yetecektir arkadaşlar. Ama ben ileriye dönüklülük açısından alacağım diyorsanız 600-650 watt güç kaynaklarına da yönelebilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim, ikinci elde kasa ve güç kaynağı tarafında çok araştırma yapmadım. İkinci el tarafında belki daha iyi kasa ve daha iyi güç kaynakları bulabilirsiniz. İdare etmesi açısından bunu koydum sadece dediğim gibi. Yoksa tekrardan diyorum, bu videoda en içime sinmeyen parça kasa ve güç kaynağı oldu. Hani biraz da zorunluluktan koydum. Normalde toplama sistem videolarında da %99 oranında kasa önermeyen biriyim. Sadece güç kaynağı önerip bitiriyorum. Bitfenix'in güç kaynağı idare edecektir arkadaşlar. En azından Everest Rampage Game Power ürünlerine göre, yani bunların güç kaynaklarına göre biraz daha iyi bir deneyim elde edeceksinizdir hani. Kötünün iyisi diyebiliriz. O kadar da iyi değil ama. Yani 23.000 liraya bunları toplayabilirsiniz. 23.000 lirayı biraz aşıyor ama galiba 23.400-23.500 lira bandına çıkıyor arkadaşlar bu şekilde alırsanız. Yani güzel bir toplama yaptığımızı düşünüyorum. Asgari ücret tutarına daha iyi bir toplama yapılabilir mi bilmiyorum ama 1000-2000 lira içinde kendimizi kandırmayalım burada. Bu fiyata DDR5 bir sistem toplamak ciddi anlamda iyi oldu. Tabii ki ikinci el parçalar kullanıldığında söyleyeyim, hani görüyorsunuz zaten sahibinden açık. İşlemci, ekran kartı, ikinci el, diğer her şey sıfır arkadaşlar videodaki. Bu gösterdiğim soğutmaya da arkadaş sıfır yazdığı için bunu da sıfır olarak kabul ediyorum. Dediğim gibi işlemci ve ekran kartı ikinci el ve yeri geldiğinde 1440p bile oyun oynatabilecek bir sistemi 23.000 liralara topluyorsunuz. Hani bu ciddi anlamda güzel. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eleştiriniz, yorumlarınız veya şu parça yerine şu parça olsa daha iyi olurdu derseniz bu fiyata, onların hepsini yorumlar kısmına bekliyorum. Beraber fikir alışverişinde de bulunabiliriz bu sistem hakkında. Ben güzel bir toplama yaptığımı düşünüyorum ama kasa ve güç kaynağı hariç hala ikinci el tarafında daha iyilerini bulabileceğinizi söyleyeyim. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.